Holaatodos, bienvenidos. Bu hafta sonu Alex'le Manzanares'e geldik. Ailesinin evindeyiz. E, kayınvalidemden bize paella yapmasını rica ettik. E, çünkü biz daha önce hiç evde yapmadık. Bu özel paella tavalarından da zaten bizde yok. Önce bir tarifini öğrenelim ve sizlerle paylaşalım dedik. Paella nedir bilmeyenler varsa aslında paella ismi e, bu tavadan geliyor. Ama e, bu işte İspanyol usulü pilavın adı da paella olarak geçiyor artık. E, tavadan geliyor aslında bu isim. Paella bir tür safranlı pilav. E, genelde karışık yapılıyor ama her bölgede e, farklı farklı malzemeler kullanabiliyorlar. E, biz bugün karışık olarak içinde hem kırmızı et hem beyaz et hem de deniz ürünleri kullanacağız. Çok fazla sebze kullanmayacağız. Sadece süslemek için kırmızı biber kullanacağız. Eğer daha önce hiç bilmeyen varsa paella'nın ne olduğunu son görüntüsüyle beraber beni daha iyi anlayacaksınız. İspanya'da öğle yemekleri daha büyük olur genelde. Akşam yemeklerini geç yedikleri için böyle hafif şeyler yerler, salata falan yerler. O yüzden paella her zaman öğle yemeklerinde topluca ailece yenen bir şeydir. Bir de suyun ve pirincin seviyesi her zaman aynı olmalı pişerken. O yüzden kişi sayısı arttıkça tavanın boyutu da artıyor ki her zaman aynı kalsın. Biz bugün dört kişiyiz, altı kişilik bir paella yapacağız. Evde çok daha büyük tavalar var tabii, daha fazla kişi için, daha büyük aile yemekleri için. Biz bugün sadece altı kişilik yapacağız. İsterseniz hemen malzemelere geçelim ve sonra pişirmeye başlayalım. E, hemen malzemeleri sayıyorum. Kişi başı seksen ila yüz gram arası pirinç kullanacağız. E, sonrasında da bir porsiyon paella'nın tavası için deniyor. Yani artı bir kullanmanızı e, öneriyorlar. Eğer altı kişiyseniz yedi kişilik, yani yedi porsiyon yapın. Her porsiyonda seksen ila yüz gram arasında pirinç kullanın deniyor. Daha sonra e, deniz ürünlerimiz var. Kişi başı bir karides kullanabilirsiniz. Midye için kişi başı yine bir veya iki midye kullanabilirsiniz. Kalamar altı kişi için yaklaşık iki yüz gram var burada. Eti de kırmızı ve beyaz et yarı yarıya karışık kullanıyoruz. Kemikli et olarak kişi başı yüz gram kadar kullanabilirsiniz. Burada toplam yedi yüz gram tavuk pirzolası ve kırmızı et var. Aynı şekilde kemikli. E, süslemek için de üzerine yarım kırmızı biber kullanacağız. Ondan sonra iki diş sarımsak, bir domates, bir su bardağı zeytinyağı var. Zeytinyağının çok olması önemli değil. Endişelenmeyin. İnanılmaz yağ kaldırıyor. Sonra tuz. Aslında İspanya'da paella karışımları satılıyor ama bugün evde kalmamış. En önemlisi safran, karabiber ve kırmızı biberi kendimiz ekleyeceğiz. Bir de et suyu kullanacağız. Et suyu yerine balık suyu da kullanabilirsiniz. Biz bugün balık karides karışık suyundan kullanacağız. Et suyunu ya da balık suyunu da şu şekilde ekliyorsunuz. Her bir porsiyon pilav için iki buçuk porsiyon e, su ekleyeceksiniz. Yani burada altı yüz gramlık pirinç var. O yüzden yaklaşık bir buçuk litre balık suyu kullanacağız bugün. Şimdi tavamızı ısıtarak başlıyoruz.
Yağımızı ekliyoruz. Gördüğünüz gibi tencere çok büyük. O yüzden normal bir ocağa sığacak kadar değil. O yüzden paella pişirmek için böyle özel ocaklar var. Hatta şu an tüpe bağlı. Yandan gördüğünüz gibi tüpün gazın kablosu var. Şuradan tüpü de göstereyim size. Şöyle bir tüp kullanıyoruz. Önce karidesleri ve kırmızı biberleri pişirip sonra kenara ayıracağız. Onları en son üzerine süslemek için kullanacağız. Tamamen pişene kadar beklemedik. Karidesleri şöyle bir çevirdik. Bu arada kayınvalidem evde olduğumuz için karideslerin bacaklarını da kesti. Çünkü pişerken daha sonra kopup içinde kalabiliyorlar. Bazen dışarıda hani öyle servis ediyorlar ama ev ortamındaysanız özellikle karideslerini önceden e, kesmenizi öneririm. Yani kırmızı biber olmazsa olmaz diye düşünüyorum ama e, arzuya göre karides, midye hangisini tercih ediyorsanız veya etmiyorsanız kullanabilirsiniz. Etleri tuzluyoruz. Biberlerimizi aldık ocaktan. Bunlar dediğim gibi en son üzerini süslemek için olacak. O yüzden paella bitene kadar kenarda bekletiyoruz. Şimdi sarımsaklarımızı koyduk. Şimdi etimizi soteliyoruz. Her ikisini de koyduk. Bu arada kemiksiz kuşbaşı et de kullanabilirsiniz. Kemiksiz tavuk butu da kullanabilirsiniz. Yani içinde kemik istemiyorsanız. ¿Qué tal, Alejandro?
Muy bien, aquí esperando la paella.
Are you excited?
No demasiado porque ya la he comido muchas veces. ¿Y tú? ¿Estás emocionado?
Sí, <laughs> mucho. <laughs> Bir rendelenmiş domatesimizi ekliyoruz. Şimdi kalamarımızı ekliyoruz. İlk başta etten başlamamızın sonra kalamarı eklememizin sebebi kalamarın çok su bırakması piştiği sırada. O yüzden en başta kalamarla başlayınca iyi olmuyor. Biraz büyük parçalar kullandık biz. Dediğim gibi ister etleri kemiksiz kullanabilirsiniz, İster daha küçük parçalar kullanabilirsiniz. Her şeyi arzunuza göre modifiye edebilirsiniz. Şimdi bir buçuk litre olacak mı? Suyumuzu ölçüyoruz.
Bizim balık suyumuz tam bir buçuk litre etmedi. O yüzden üzerine biraz normal su ekledik. Normal su eklediğiniz için isterseniz biraz da bulyon ekleyebilirsiniz. Ama biz gerek görmüyoruz. Zaten baharatımızı ekleyeceğiz bol bol. Şimdi bu şekilde on dakika kadar pişireceğiz. Sonra on dakika dolduğu zaman altını kapatacağız. E, ne kadar su kaybetmişiz onu göreceğiz. Tavanın kenarında kalan ize kadar tekrar dolduracağız. Çünkü pirincin altı, elimizdeki altı yüz gram pirincin tam bir buçuk litre suya ihtiyacı var. O yüzden eti pişirirken kaybettiğimiz suyu tekrar ekleyeceğiz. Bu arada kaynamaya başladı suyumuz. Kaynamaya başladığı andan itibaren on dakika tutacağız. Su zaten biraz iz bırakacaktır kenarında tencerenin ama yine de ne kadar su olduğunu aklımızda tutacağız. Gördüğünüz gibi tavanın saplarının, e, geldiği yer şurası bizim için işaret olacak. on dakika kaynattıktan sonra oraya kadar tekrar suyu dolduracağız. Gördüğünüz gibi on dakika olduğu için altını kapattık şimdi. Suyu ekledikten sonra devam edeceğiz. Şurada görüyorsunuz. Alex bize göstersin. Kenarlarından azaldı. Zaten tavanın sapındaki düğmeler de, e, çok daha fazla ortaya çıktı. Şimdi oraya kadar tekrar su ekleyeceğiz. Bu aşamada normal su ekleyebilirsiniz tabii ki. Bir mahsuru yok. Suyumuzu ekledik. Tekrar altını açtık. Alex tadına bakıyor. Tuz nasıl olmuş diye.
A ver, vamos a, vamos a echarle esto.
Hı hı.
Pimentón el azafrán.
Kırmızı biber ve safran karışımını ekledik. Safran toz safran değildi.
Eso no es.
İçinden geri kalanını da almak için azıcık su ekledik. Şimdi pirinçlerimizi ekliyoruz. İki çizgi halinde ekliyoruz. Paella'nın böyle güzel turuncu bir rengi oluyor. O yüzden genelde renklendirici koyuyorlar. Tartrazin gibi bir ismi <laughs> var, şimdi ben pek hakim olmadığım için çok fazla eklemedi. Yani bilmiyorum, belki bir çay kaşığı kadar, belki o kadar bile değil. Daha güzel böyle koyu turuncu bir rengi olmasını istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Şimdi midyelerin bir kabuğunu çıkartıyoruz. Ee, midyeleri biraz mikrodalgada ısıttık açılsınlar diye.
Şimdi yarım kabuğuyla bir tarafını açarak yerleştiriyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra pirinçleri ekledik. beş dakika yüksek ısıda, yüksek ateşte pişireceğiz.
Y este camino, por si acaso necesito.
Gördüğünüz gibi rengini vermeye başladı. beş dakika yüksek ateşte kaynadı. Şimdi altını kıstık. Kısık ateşte on ila on beş dakika arasında pişirmeye devam edeceğiz. on dakikadan sonra kontrol edip bakacağız ne kadar daha pişirmek gerektiğine. Kısık ateşte on beş dakika doldu. Toplam yirmi dakika pişirmiş olduk. Şimdi altını kapatıyoruz. Bir havluyla üzerini kapatıp biraz dinlendireceğiz. Aynı bizim pilav yaparken yaptığımız gibi. Şöyle bir çatı yaptık değmesin diye. <laughs> Havluyla üzerini kapatıyoruz. beş dakika dinlendireceğiz.
Ah, vale.
Paellamız hazır. beş dakikada dinlendi. Artık sofraya getirdik servis etmek üzere. Afiyet olsun.